Astımı konuşacağız. Ee, biz biliyoruz ki Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bugün dünyada üç yüz kırk milyon, ülkemizde dört milyon astım hastası var. Ve astım bilinen kronik solunum hastalıklarının başında gelmektedir. Genel anlamda genetik bir yatkınlık olmakla beraber en çok sebepleri çevresel faktörler, alerjenler, enfeksiyonlar, sigara dumanı ve çevresel hava kirliliği gelmektedir. Bazı kimyasallar gelmektedir. Astım küçük hava yollarının özellikle daralmasıyla karakterize öksürük, hırıltı, nefes darlığı ve göğüste sıkışma duygusuyla, duygusuyla başlıyor ve hastaları hekime götürürler. E, Astımın tedavisi mümkün, tamamen kontrol altına alınabilir. Buradaki anahtar nokta hasta hekim işbirliğini çok başarılı bir şekilde yapılıyor olması, ilaçların doğru kullanıyor olmasıdır. Unutmayalım ki astım hiçbir hastamızın önünde günlük yaşamına bir engel olarak görmüyoruz. Hepinize sağlık diliyorum.